Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kocaman gördüğünüz gibi e, sürpriz yumurtayı sizinle beraber açacağım. E, şimdi ben açmaktan zorlanıyorum diye şuraya makasla kestim, açma yeri yaptım. Bakın şimdi şöyle açacağım. Bakın size gösteriyorum. Evet, çıkıyor. <laughs> Evet. Bakalım nasıl çıkacak. Ben çok merak ediyorum. Ah. Ah! Arkadaşlar hamur çıktı bakın. Hamurlar şöyle göstereceğim. Hepsini önce çıkartayım, size göstereceğim. Bu sarı hamur arkadaşlar. Bu da koyu pembe ya da mor olabilir bakın. Bu da yeşil. Ee, bu da mavi. Bu da kırmızı. Evet ve oklavamız var. Kalıplarımız var. Bakın. Gördüğünüz gibi kalıpları göstereyim. Ayıcıklı. Ee, bu galiba hippo mu ne? Hippo evet. Bu da at. Bundan bende var. Bu da tavşan. Bu da dinozor. Bu bende var. Ee, bu da kuzu galiba ya da keçi olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar e, hamurlarımızı açıyoruz. Makas aldık. Pembeden başlıyorum. Açamadım. Şuradan makasla keseceğim.
Makası kullanırken dikkatli kullanıyorsun.
Evet. Arkadaşlar siz heyecanlandınız mı sence ne çıkacak diye? Ben çok heyecanlandım. Benim evde hamurum vardı ama onlar hepsi kurudu çünkü. Kuruduğu için şansımıza hamur çıktı arkadaşlar. Şöyle çıkartacağım da şuraya keseceğim. Hı. Evet. Ay alamıyorum. Böyle parça parça alacağım. Ay. Hı. Bakın çıktı. Şunları şöyle göstereyim. Çok güzel. Bakın. Şöyle parmağımda bastıracağım da. Çünkü çıkmıyor. Acaba şuradan kessem mi? Ay çıkmadı. Çıkıyor galiba. Evet. Çıkıyor.
Ay, ağzıma gelecek. Şunu da alayım. Heh, evet. Şöyle çöpleri kenara koyayım. Evet arkadaşlar. Ee, bakın hamurlar işte. Gösteriyorum. Ee, şimdi oklavayla açıp kalıpları çıkaracağım. Önce biraz oynayayım. Bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yumuşacık. Hem yapışmıyor. Slime gibi hem yapışmıyor hem de daha iyi hem yumuşacık. Stresinizi atıyor. Bir gün e, slime malzemeleri alıp sizinle slime challenge yapabiliriz. Ya da e, bir tane e, ya da deney yapabiliriz sizinle. Siz yeter ki beğenin, ne istiyorsanız bize yorumlara yazın. Biz sizi kırmaz mıyız? Hemen yaparız. Evet. Şimdi oklavamızı alıyoruz. Bakın oklavayla aynı renk. Oklavayla açıyoruz. Şöyle bakın. Böyle güzelce açalım. Ay, makasımızı çekelim. Arkadaşlar burada makası kullanırken lütfen çok dikkatli olun. Evet. Evet. Şimdi e, kuzu galiba ya da keçi. Evet. Bunu hamurun üstüne basıyoruz. Sertçe çünkü çıksın diye. Evet. Şu kalemimi alayım. Heh, evet. Kalemle şöyle ya da makasla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar çıkartıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Ta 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 tam arkadaşlar. Bakın. Şöyle çıkartayım yanlarını. Bakın. Çok güzel oldu. Evet, bunu yaptık. Ee, bir de başka bir şeyler de yapalım. Tamam. Bunu yaptıktan sonra e, bunu kenara koyalım. Kutuya da koyabildim ama neyse, kutu, kutu var mı? Ha yok, kutu yokmuş. Kutuya koyacaktım. Koymasın diye. Evet. Hamurumuz, e, hamurumuzu diyorum. Oklavamızı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle güzelce hamur gibi. Anneler bazen şey yemek yaparken bunları da kullanabilir. Yani kek ya da kurabiye yaparken e, bunları kullanıyor. Biz de hamur aynısını yapalım. Evet. Yaptıktan sonra şimdi dinozoru mu yapsak? Timsah mı dinozor mu? Timsah. Ha, evet. Kalıbın üstüne güzelce bastırıyoruz.
Çıkartıyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Ay çıktı. Şunu çıkartamadım. Evet, gösteriyorum. Ta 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 tam. İşte bir timsahımız oldu. Bakın. Çok güzel değil mi? Canlı gibi. Evet. Timsahla kalıbıyla beraber böyle koyalım. Evet. Koyduktan sonra e, başka bir şeylerde de, de, de deneyelim. E, eğer hamurumuz biterse diğer hamurları da e, açarız belki. Evet. Arkadaşlar e, şey kalıplardan sonra hamurdan size yılan yapabilirim. Upuzun. Evet. Şimdi oklavamızı alıyoruz. Oh. Arkadaşlar ben bunu bir an önce açmak istiyorum. İnşallah içinde hamur çıkar dedim. Şansım hamur çıktı. Mağaz mağazadan alırken de inşallah hamur çık çıkar dedim arkadaşlar. Ve şansıma bakın hamur çıktı. Şanslı değdi bakın. Şimdi e, tavşanı deniyoruz. Değil mi tavşan? Tavşanı güzelce şöyle koyuyoruz. Bakın tavşan nasıl çıkacak. Evet. Şimdi çıkartıyoruz. Ta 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 tam.
Kalıpların sivri taraflarını koymalısın.
Ha şimdi buraya mı?
Evet.
Ha, evet buraya doğru o zaman.
Bir daha bence hamuru yap.
Bir daha o zaman bozuyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Pardon. Babam beni gönderdirdi.
Kalın taraflarını koyarsınız. Hamur dağılır çıkartırken kalıptan.
Benim hamura çok biraz alerjim var galiba. Burnum sürekli kaşınıyor. Aha, evet. Ay elime yapıştı. Evet. Şimdi tavşanımızı alıyoruz. Buradan mı? Evet.
Evet. Sivri tarafı. Bıçak gibi kessin diye. Şimdi daha düzgün çıkacaktır.
Evet.
Gördün mü?
Şöyle dikkatli alalım, bozulmasın.
Yaklaştıralım. Arkadaşların da görürse.
Arkadaşlar. <laughs> Bak ay bozuldu. Ben şuradan delik de yapacağım.
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın ben bunu surat yaptım. Evet. Tavşanımızı kalıpla beraber koyalım. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum ve like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bizden istediğiniz bir oyun olsa yorumla yazmayı unutmayın. Hoşça